Şey oldu. Oynuyor musunuz siz bu arada Faceit ya da Valorant?
Valorant 7 Nisan çıkıyor.
Yok.
Çıktım ki oyun.
7 Nisan çıkıyor diye biliyorum.
7 Nisan'da ha aynen. Dün yayıncılar izliyordu.
Sen oyna dağıtırsın oyunu.
Aynen. Ben dağıtırım sağa sola. <laughs> Vales bir gül bari ya nezaketen.
Hayır, alfalar girmez.
<laughs> Alfalar sadece racon mu keser?
Ya gideriz de.
<laughs> Arada. <laughs> Alfa. Ya chat
Ben saçımla oynuyorum da gülmeye fırsat olmadı.
benim sinirim bozma bak valla Allah'ım ya Rabbim ya. Diyorum ki yayından önce de. Bak gülüyor. Bir video çıkmış tamam mı abi? Şimdi
Hı hı.
bak bir video çıkmış. Videoda böyle saçma bir şey yapmışlar. İşte Anna Vales aşkı mı doğuyor diye tamam mı? Bu arada da Vales'in yani neyse tamam.
Ben yükledim o videoyu.
Sen mi yükledin?
O senin ablan ablan.
<laughs> Ben senin ablanım ablan ablan Vales.
Ablan ablan.
Onu yayında kaydettim.
Vales kaçlısın sen?
<laughs> Sen benim üzerimden prim mi yapmaya çalıştın?
94'lüyüm.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Abi şu an niye submoda aldınız ya? Submoda oyunda alacaktık. Oyunda alın submoda. Siz de var ya kafanıza göre takılmaya o kadar alışmışsınız ki. O kadar alışmışsınız ki harikasınız yani.
Abi o daktilo kimin?
Anla...
Vales daktilo sende mi?
Evet onun bir şeyin...
O bende. Mikrofonu çok yakın.
Neyse abi. Vales işte şey bu videoyu Vales hazırlamış tamam mı? <laughs> Benim
Editledim hatta biraz. Thumbnail da yaptım ha.
Ay senin için çok üzgünüm biliyor musun ya? Hayal kırıklıkların çoktur senin hayatta.
Neden?
Ya düşünsene böyle şeylerle falan uğraşıyorsun. Ne bileyim belki hayal kuruyorsundur böyle şeylerden.
Ne hayali?
<laughs> Akşam yiyeceğin yemeğin hayalini Vales.
Ben hayal kurmam.
<laughs> Alfalar hayal kurmaz. Neyse işte <laughs> aga be. <laughs> Yok yok. İşin şakası. Diyorum ki
Aga be mi?
evet aga be.
Ben bir video daha gördüm
Ha?
ama onu ben yüklemedim.
Ne gördün?
Neyse boş ver.
<laughs> Ne videosu gördün söyle de.
Bir şey örmedim.
<laughs> Ya lafı söylüyorsan bitir bari.
Ben sigaraya başladım.
Sigaraya mı başladın?
O video yüzünden.
Aga be ne videosu gördün? <laughs> Ya şu tıklayıp tıklayıp yazıp yazıp durma da bir dakika.
Ha tamam.
<laughs> Biz ne videosu gördün de moralin bozuldu?
Biz arkadaşız diyorsun.
Ya öf Vales saçmalama Allah aşkına, benim asabımı bozma ya. <laughs> Yürü git ya gerçekten. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi yaptığı şeye bak ya. Yayından önce de diyorum ki Vales diyorum.
Ne diyorum?
Teşekkür ederim Berkay, hoş geldin. Ademciğim çok teşekkür ederim tekrardan. Allah'ım yaptığı şeye bak. Vales diyorum ki yayından önce zaten diyorum saçma sapan meçleme peşindeler diyorum. Yani senin şaka yaptığını, sen bir sus, chat'e anlatıyorum Vales.
Hı hı.
Senin şaka yaptığını anlamayacaklar diyorum, tamam mı? Hani <laughs> Vales sus ya.
Hı hı.
<laughs> Senin şaka yaptığını anlamayacaklar. Adamlar bundan şey yapacaklar. Tekrar saçma sapan videolar çıkacak ortaya diyorum. Yani bunların mizah şeyi biraz farklı diyorum. Yo söz veremem diyor bana.
Benim de farklı.
Ay üf Vales ya. Allah aşkına yapma şunu ya.
Tamam tamam, şaka yaptım.
<laughs> Klasik Vales zaten söyleyeceğini söylüyor, sonra şaka yaptım. <laughs> Aynen Vales. Öğrenmiş olduk gerçek yüzünü bu arada.
Neymiş gerçek yüzün?
<laughs> Şaka şaka. <clears throat> Yok abi gerçekten Vales yani kardeşimin arkadaşıydı zaten. Ya öf, ben niye açıklama yapmak zorundayım size?
Hı hı.
Ya Vales benim asabımı bozma yeter ya.
Ya ben bak bu kez ciddi demiştim.
Kardeşimin arkadaşıydı. Sonra tanıştık, benim de sevdiğim bir arkadaşım yani.
Evet. Evet, o da benim arkadaşım.
<laughs> Vales var ya sen gerçekten. <laughs>
Arkadaşım.
Ya Vales ne yapıyorsun?
Tamam, bir şey yapmıyorum. Arkadaşız arkadaşlar.
Çok güzel bir açıklama abi.
Evet, bu yeterli yani, bu kadar.
Neyse ben şu kadarını söyleyeyim sadece. Hiç inandırıcı değil yazmış. Abi benim aboneler de benden kafa buluyorlar ya gerçekten.
Kötü rol yaparım da.
<laughs> Benim abonelerim de beni artık şey yani. Alfa'nın öz evladı be.
NDNG Anna Deniz.
<laughs> Ha, NDNGA. <laughs> Siz ne içiyorsunuz ya bize de söyleyin demişler. Ya üf, şu kadarını söyleyeyim. Yani şimdi bu kadar troll konuşma arasında bana şu ciddi açıklamayı yaptırıyorsunuz ya. Ya Vales Allah belanı vermesin. Senin yüzünden yapıyorum ben bu açıklamayı, biliyorsun değil mi?
Hayır.
<laughs> Benim arkadaşlar yani... Bir dakika şu kamerayı düzleştireyim. Kamera gene gitti.
Onu elle de yapabiliyorsun biliyorum da.
Kamera gitti.
Odaklamayı öyle yapınca daha tam tersi bozulur.
Ben onu el hareketi çekerek yapıyorum.
Ha.
Bak el hareketi çek.
<laughs> Hayır, şaka. Şöyle benim hayat ya benim böyle bir şey olsa arkasında duramayacak insan değilim yani. Hayır, yani arkasında dururum. Hani yok mok falan gibi numaralara şey yapmam yani. Hani Vales kendi kafasında bir şeyler yaşıyor olabilir.
Belki platonik aşık yani.
<laughs> Hani platonik takılıyor da olabilir.
Ne?
Ama yani <laughs>
Ben seni düşünmüyorum ki.
Vales ya. Neyse ama öyle bir şey yok yani tabii ki. <laughs> Vales de klasik şey yani. Böyle önce <laughs> tamam Vales sen sus ya.
Ne?
Oğlum bu Vales çok saf ya. Vales Allah aşkına şu tıkır.
Olmadı. Yok olmadı. Tamam yapmıyorum.
Vales şu tıkır. Ha. Yani CS çıkıracağım şimdi.
Deniz CS çıkra.
<laughs> Pretonik takılıyor ne? Valla yazık ya. Saf Vales.
Estağfurullah olmuyor.
<laughs> Nasıl saf Vales olmuyor? Bak herkes saf Vales spamlamaya başladı.
Yok spamlemedi. 3 kişi yazdı.
Çünkü sub modda.
Saf anla yazın bir de. Sen safmışsın ha.
Safan ya saf Vales Vales arkadaşlar. Saf Vales. Safales. <laughs> O ne? <laughs> Ay Allah. Alfa Anna. Oh çok teşekkür ediyorum canım abonelerim. Ben de sizi seviyorum. <laughs> Aynen. Anna mı Vales mi? Ya saçmalamayın Allah aşkına. Bu muhabbet böyle saçma sapan yerlere gidiyor. Neyse söyleyeceğim o ki.
Tabii ki de Vales abi.
Tabii ki de Vales bu arada da. <laughs> Şey yani dediğim gibi. Ya büyük ihtimalle zaten bunun böyle işine geleceklerin yerlerini kırpacaklar, kesecekler falan. Gene büyük ihtimal yeni bir video gelecek. İşte
Ben yapacağım zaten.
<laughs> sen ona göre şey yapıyorsun değil mi şu an? Ona göre konuşuyorsun, video çıkaracaksın buradan.
Evet, aralardan toplayıp video yapacağım ben.
<laughs> Neyse abi böyle bir şey yok. Olsa zaten arkasında durmayacak bir insan değilim yani tekrardan söyleyeyim. NT olarak seviyoruz seni, selamlar. <laughs> NT kim abi? Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ben de sizi seviyorum ama. <laughs> Ama NT'nin kim olduğunu bilmiyorum gerçekten. Üf, Allah aşkına yeter artık ya. Yeter artık şu spamlamayı yapmayın he. Ubeyd Hour ne demek ya? Ha Ubeyd.
Bak sonra Vales mutlu oluyor. Yapmayın chat.
<laughs> Aynen harbiden. Sabla.
Neye mutlu ederim?
Neyse Vales biz artık susalım.
Ver yayını bana.
Vales üzülme, daha genç adamsın abi.
Genç adamsın ya. Fazla şey...
Bunu ben diyorum, daha dışarı çıkma yasağım var.
<laughs> Harbiden. Oy seni ben...
Yok lan.
Benim var.
Ha, senin var mı?
Var.
Vales senin yok mu?
Ya be.
Geçmiş olsun. Benim yok.
Ya var nasıl yok senin?
Kaç ayla atlattın?
Kaç ayla?
Ha yok evet.
6 yılla.
<laughs> Alfa...
72 ay.
<laughs> Neyse bak Deniz ağzımıza sıçacak. Yeter la. Yani evet benim abonelerim beni çok iyi tanıdı. Oha Emirhan'dan 100 TL gelmiş. Uzun zamandır bağış atmadım kendim unutturmayayım buradan demişsin. 100 TL göndermişsin. Çok teşekkür ederim Emirhan, çok sağ ol. Vallahi çok iyi, temiz.
Kral.
<laughs> Temiz, çok teşekkür ederim. Efe, Y ve Samet'e selamlar mı dedin?
O yayıncılar çok kazanıyor.
Devam gel. <laughs> Teşekkür ederim Emircan çok. Çok sağ ol.
Emirhan Deniz.
Emirhan pardon. Benim isim şeyim çok kötü. Thank you. Yayıncılar da iyi kazanıyor. Yani benim de sablarım beni nasıl iyi tanıyor? Bir gün ben sablarımla kavga ettim abi. Gerçekten böyle bir şey oldu. <laughs> Cidden ben bir gün sablarımla kavga ettim.
Ne kavga ettin?
Ya şimdi benim sablarımda bir özellik var, tamam mı?
Nasıl bir özellik var?
<laughs> Şimdi beni çok seviyorlar. Ama böyle bazen sevmeyi abartabiliyorlar. Yani hani ne desem mesela kötü cevap veriyorlar falan. Yo mu? <laughs> Lan devamı var oku. Devamı gözükmüyor bu arada.
Şaka yapıyorlar işte.
Tamam işte bak.
Senin sabların her biri alfa.
Benim sablarıma yürüme Vales. Benim sablarıma yürüme.
Yürümüyorum.
Nasıl da prim yapıyor ya?
Ya ben niye film yapayım?
Şimdi şey yapacak. Yo diyorlar. Bak Alfa Vales.